Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Bugün Kadir Gecesi olması sebebiyle Kadir Suresini inceleyeceğiz hep beraber. Surenin metni Mekke'de nazil olmuş, yani inmiştir. Fakat sure aslında siz onu ne zaman anlamaya çabalarsanız o zaman inmiş demektir açıklıyor bize. O yüzden metni vahyin ilk yıllarını tekabül eder fakat manası sonsuzdur diyebiliriz. Sureye adını veren Kadir kelimesinin birçok manası vardır. Temel olarak ölçü, miktar, kıymet, değer kelimelerini manalarını verebiliriz. Yine aynı harflerden oluşan kaddera kelimesi değerlendirme manasında olduğunu düşünürsek Kadir Gecesi'nin yılda bir defa kendimizi değerlendirme yani çek etme olarak düşünebiliriz. Şimdi gelelim kadrini bilmemiz gereken Kur'an'ın bu suresinin açıklanmasına. Birinci ayet İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Yani manası muhakkak ki biz onu Kadir Gecesi indirdik veya indirmeye başladık. Önce kelime kelime manaları verelim, daha sonra açıklamasına geçelim. İnna'daki na kelimesi biz demek. Genelde Allah haşa tek değil çok diyenlerin en çok e, ilgilendiği mevzu bu biz kelimesi, biz zamiridir. Allah tek olduğu halde neden biz kalıbını kullanıyor? Bunun kullanılmasının sebeplerinden dört tanesini paylaşacağım sizlerle. Gerçek manasını tabii ki de Allah bilir. Fakat Arapçayı iyi bilenlerin ve üzerinde derin düşünenlerin çıkardığı manalar bunlar. Birinci manası Arapçadaki yücelik ve azamet sıfatlarından biridir biz zamiri. Allahü Teala da ayetlerin çoğunda bunu kullanmaktadır. Buradan azamet yani yücelik anlayabiliriz. İkinci manası Allah'ın bizlere ego dediğimiz benlik duygusundan uzaklaşıp biz demeyi öğretmesidir. Yani Allah bile biz derken sakın ben ben diye dolaşmayın ortalıkta demektir. Üçüncü manası Kur'an'da melekler vasıtası ile gelişen olayları Rabbimiz biz kelimesiyle anlatmaktadır. Nitekim bu ayetin de devamında meleklerin bahsi geçtiğini bilmekteyiz. Dördüncü ve son manası ise Rabbimiz bazı ayetlerde ben, bazılarında o, bazılarında biz zamirini kullanmaktadır. Bunun en önemli sebebi ise Allah'ı sakın aklınızda kişiselleştirmeyindir. Yani o kişiselleştirmeden uzak yani münezzehtir. Hatta bu konuyla ilgili çok güzel bir söz var. O da yeri gelmişken hatırlatmak isterim. Allah'ı aklınızda ne kadar tasavvur ederseniz edin, o ondan münezzeh yani uzaktır. Bence harika bir özet oluyor buna. Bunu belirttikten sonra diğer kelimeye geçelim. Diğer kelime enzelne kelimesi yani indirme. Bu enzelne kelimesi yani indirme acaba tek seferde indirme midir? Yani soru şu: Kur'an tek seferde inmiş, sonrasında Resul'e parça parça aktarılmış diyenlerin savunduğu inzal kelimesi tek seferde inme midir? Cevabı için hemen Kur'an'a bakalım. Örneğin Hac suresi beşinci ayette ve birçok ayette geçmekte olan yağmur, yağmurun yağması yine aynı kelime olan enzelne kelimesiyle açıklamış Rabbimiz. Nasıl ki yağmur gökyüzünden tek seferde inmiyor, parça parça iniyorsa, Kur'an da aynı şekilde bütünün parça parça bizlere aktarılması, ayet ayet, sure sure aktarılmasıdır diye düşünebiliriz. Hatta şöyle birleştirecek olursak, Kur'an Allah katından bizlere serpilen her bir ayeti aklımıza ve kalbimize değdiğinde, topraktan yaratılan biz insanların canlılığını devam ettirebilmesi için olmazsa olmazı şeklinde yorumlarsak bence abartmış olmayız. Hatta taşı gediğine oturtmuş oluruz. Diğer bir kelime ise hu kelimesi, yani o zamiri. Burada biz onu indirdik derken Rabbimiz net bir şekilde belirtmemiş ne olduğunu. Fakat çoğu müfessirlerin de yorumladığı gibi buradaki o'dan kasıt Kur'an'ın kendisidir. Gerçeği yalnız Allah bilmekle beraber buradan farklı yorumlarda çıkarılabilir. Mesela o'dan kasıt Big Bang yani yaratılışın başlangıcı da olabilir. Allah insanlık ile yani Adem ile ilk iletişime geçtiği an da olabilir. Ya da en genel düşünce olan ve benim de mantıklı bulduğum ilk ayetler olan Alak suresinin ilk pasajı, yani ilk emir olan oku emrinin verildiği Resul ile buluşma gecesi olabilir. Bu mananın verilmesinin en temel sebepleri Duhan suresi üçüncü ayet ve Bakara suresi yüz seksen beşinci ayetlerdir.
Bu ayetlerde geçen ve dikkati çekilen Ramazan ayında ve mübarek gecede indiği belirtilen ilk ayetlerin bu surede Kadir diye adlandırılmış olmasıdır. Ayette geçen diğer kelime fi kelimesidir. Bu da içinde veya alakalı manalarını verir kelimeye ve cümleye göre değişmektedir. Sonuncusu ise Leyletil Kadr, yani Kadir Gecesi. Burada kullanılan El Kadr'daki el kelimesi İngilizce'de de bilinen the kelimesiyle aynıdır. Yani İngilizce'de the takısı bilinen bir şey için kullanılır. Demek ki Kadir Gecesi de bilinen bir gece. Biz de biliyoruz ki Kadir Gecesi Kur'an'ın indiği ay olan Ramazan ayının on yedinci gecesi, yani miladi olarak hesaplandığında altı Ağustos altı yüz on Pazartesi gününe denk gelmektedir. Hatta pazartesi orucunun Peygamberimiz tarafından tutulmasının sebeplerinden biri bu. Diğeri ise kendi doğum günü olan pazartesi günü olduğu içindir. Sonuç olarak ayetin kelimelerini açarken birçok konuda da fikir sahibi olmuş olduk. Hem de manasına daha fazla katkıda bulunmuş olduğunu düşünüyorum. Özetle manasını verecek olursak, muhakkak ki biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik veya indirmeye başladık diyebiliriz. Gelelim bir sonraki ayete ve bir önceki ayetle ilişkisini açıklamaya. Ve ma edrake ma leyletil kadr. Manası, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Yani genel olarak sen nereden bileceksin ki manası verilmektedir. Peki bilinen bir gece olduğunu iddia ettiğimiz ve Ramazan ayının on yedinci gecesi olan altı Ağustos altı yüz on Pazartesi gününün gecesine denk geldiğini bildiğimiz gece, yani Cebrail ile ilk buluşma olan ve elçilik ile ilk görevlendirilen geceyi sen neden bilemezsin diyor Rabbimiz. Ve ma edrake kalıbı Kur'an'da birçok yerde geçmektedir. Mesela Kariya, Hümeze, Beled gibi surelerde kullanılan bu kalıp aslında Rabbimiz sizin bildiğini sandığınız kelimelerin Allah katında farklı manalar olduğunun bir mesajıdır. Ve bu manaları Allah bildirmediği sürece peygamber dahi olsanız bilemeyeceksinizin güzel bir kanıtıdır bence. Ve Kur'an'da kullanıldığı yerlere baktığınızda bir sonraki ayetlerde manasının ne olduğunu Allah tarafından bizzat verilmektedir. Hatta burada antiparantez şu sözü dile getirmek isterim. Çok kullandığım bir sözdür. Kur'an'ın metni Arapça olup manası Rabçadır. Bu da çok güzel bir tespit bence ayetleri anlamak için. Sonuç olarak bizim ve Resul'ün tarih olarak bildiğini sandığımız fakat manasını bilmediğimiz bir geceden bahsediyor Rabbimiz. Demek ki kadrini bilmemiz gereken şey burada yıl, ay, gün, gece değildir. Asıl kadri kıymeti bilinmesi gereken o geceye inen veya inmeye başlayan Kur'an'ın, yani Allah'ın bizimle iletişimi kesmeyeceği, veya kesmediğinin bir delili olan ayetleridir. Şimdi gelelim manasını bilemeyeceğimiz bir gecede inen ve manasını bilemeyeceğimiz bir değere sahip olan Kur'an'ın yani Kadir Gecesi'nin Rabbimiz tarafından manalandırmasına yani açıklanmasına. Leyletül kadri hayrun minel fişer. Manası Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Burada Kadir Gecesi'nden kasıt Kur'an olduğunu anladık sanırım. Peki neden bin ay? Burada bin sayısı çokluk olarak düşünülmüş. Yani günümüzde örnek verecek olursak benim arabam senin arabana bin basar dediğimiz ve bu kalıbı kullandığımız bin kelimesinin aynı manası verilmiş. Fakat söz konusu gece ise çokluk manası verildiğinde bin geceden daha hayırlıdır demesi daha mantıklı olur. Ya da daha çok ifade etmek gerekirse bin asır veya bin yıl denirse çokluk manası o zaman pekiştirilmiş olur. Demek ki çokluk göstergesi değil. Çünkü bin ay kullanılmış. Bin ay düz hesapla seksen üç yıl dört aya tekabül eder. seksen üç yıl ise ortalama bir insan ömrünün yaşam süresine denk gelmektedir. Bununla ilgili Sağlık Ölçüm ve Değerlendirme Enstitüsü'nün bir çalışmasını paylaştım sizlerle. Ayrıntılar için, detaylar için açıklamalar kısmında linki bıraktım. İncelemek isteyen oradan bakabilir. Yani buradan hareketle manasını vermek gerekirse bu Kur'an hayattaki her şeyden daha önemlidir denilebilir. Ya da Kur'an bir ömre bedeldir desek yanlış demiş olmayız. Çünkü Kur'an'ın ayetlerinden faydalanabildiğimiz kadarıyla ömrümüzü şekillendirmekteyiz. Kur'an'ı anlamaya çalışma adına atacağımız bir adım aslında sonu olan bu hayatımızın yani ömrümüzün tamamını değiştirmekte ve sonu olmayan yani ahiret hayatımızı bile etkilemektedir. Yani özetle sizin Kur'an'ı anlamaya çalıştığınız bir gece eşittir Kadir Gecesi. Bunu dedikten sonra diğer ayete geçelim. Tenezzelül melâiketi ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emrin. Manası melekler ve ruh orada her türlü iş için Rablerinin izniyle inerler. Burada dikkatini çekmek istediğim hususlardan ilki tenezzelü kelimesidir. Yani iniş kelimesi sadece Kadir Gecesi'ne has bir iniş olsaydı tenezzeletil yani geçmiş zaman kalıbıyla gelmesi gerekirdi. Fakat burada indirme kelimesi geniş zaman kullanılmış. İkincisi ise ruh kelimesi. Genel çevirilerde ruh kelimesine Cebrail olarak mana verilmiş. Bizler Cebrail'in zaten bir melek olduğunu biliyoruz. Peki neden melekler ve ruh diye geçen ayeti melekler ve Cebrail diye ayırmış olalım? Diyelim ki Cebrail'i ruh olarak diğer meleklerden ayırdık. Peki bu sefer de Geniş zamanlı kalıp olarak gelmiş tenezzelü yani iniş kelimesini nasıl açıklayacağız? İniş süreci tamamlanmış bir Kur'an söz konusu ise ruha Cebrail demek işi daha da karmaşık hale getirecek. O zaman ruh kelimesine Kur'an'da ne anlam verildiğine bakalım ki bu karmaşa çözülsün. Örneğin Nahl suresi ikinci ayet, Mü'min suresi on beşinci ayet ve Şura suresi elli ikinci ayetlerde geçen ruh kelimesi Kur'an'ı veya vahyi temsil etmektedir. Demek ki sadece Cebrail manasını veremeyiz. Çünkü bu ayetlerde Kur'an bizzat kendisinden ruh olarak bahsetmektedir. Bu bakış açısı ile ayete mana vermek gerekirse, melekler beraberlerinde vahiy ile birlikte her türlü iş için inerler de inerler ve bu inme sürekli olmaktadır. Yani Kur'an'ın metninin bir kez inmesine karşılık manasının sonsuz olduğunu da anlayabiliriz. Gelelim son ayete, beşinci ayete. Selamun hiye hatta metlayl fecr. Manası esenliktir o ta ki fecri doğuşuna kadar. Selam, barış, esenlik, huzur, emniyet manalarını barındırmaktadır. Buradan hareketle fecir doğana kadar size esenlik, barış ve huzur vardır diyebiliriz. Peki surenin tamamı baz alındığında ayetlerin günümüze bakan manası nedir diye soracak olursanız işte benim yorumum. Rabbim biz insanlara irtibat kurarak ve elçiler göndererek hem bize ne kadar kadir kıymet verdiğini hem de bir ömre bedel ve kadrini kıymetini bilmemiz gereken en önemli unsur olan vahyi yani Kur'an'ı yılda en az bir gece dahi olsa unutmamamız gerektiğini bildiriyor. Şayet bu bir geceyi bir ömre yayabilirsek o zaman karşımıza şu harika sonuçlar çıkmaktadır. Eğer bilmemek yani cahillik gece ise fecir ondan kurtulmaktır. Yani zihnin aydınlanmasıdır. Eğer dünya hayatı gece ise ahirete aydınlık bir sonuçta uyanacaksınız demektir. Eğer dünya hayatı gece ve ahiret güneş ise ta ki güneş doğana kadar yani son nefesine kadar vahyin yani Kur'an'ın manasını anlamayla ve onun kıymetini bilerek geçir. Geçir ki bir gecen bir ömür, bir ömrün sonsuz bir ömre denk gelsin. Umarım içinizdeki karanlıklar Kur'an ile fecir bulur yani aydınlanır. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.